Evet, öncelikle basın emekçi arkadaşlarımdan geçen dünkü aksamalardan dolayı kendilerinden özür diliyoruz. Sizler bizim için hem değerli, her zaman söylediğim gibi sesimiz, kulağımızsınız. Teşekkür ediyoruz sizlere. Tabii iki gündür Diyarbakır'ımız, bölgemiz tarihi bir an, tarihi bir gün yaşıyor. Uzun yıllar özlenen o barış, o sevgi, o birliktelik köprüsü dün akşam bütün katılımcı dostlarımız sayesinde, insanlarımız sayesinde güzel bir görüntü, Türkiye'nin birlikteliğiyle ilgili çok güzel görüntüler oluştu. Öncelikle Sayın Başkanıma, Sayın Meclis Başkanıma, Yönetim Kurulu arkadaşlarımıza bizi bu noktada onore ettikleri için, şehrimize ilk ziyaretlerini söyledikleri gibi yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. Burada tabii iki gündür göstermeye çalıştığımız olay da buydu. Bölgenin futbola, spora olan açlığı. Biz İbrahim Başkan'la dünden geziyoruz. Her gittiğimiz noktada o çocukların, o gençlerin sevgisi, futbola ne kadar olan özlemi. Ben başkanıma da hep şunu söyledim. Yani biz de bu çocuklar için bu işi yapıyoruz. Tabii onların bu anlamlı ziyaretlerinden dolayı minnettarız. Bize de bu anlamda altyapı ve kadın takımımız, engelsiz takımımız, bunlarla ilgili de yardımlarını bekliyoruz. Çünkü Amedspor sadece bir futbol kulübünden ibaret değil tabii ki de. Birçok branşta, birçok alanda mücadele ediyoruz. Bildiğiniz gibi Kickbox'ta, boksta dünya şampiyonu çıkardık. Altyapımız çok güçlü, binlerce çocuk altyapımızda. Takım olarak son zamanda işte birlikte hareket ettiğimiz 3. Lig'den ve Bal Ligi'nden takımlarımızla beraber hareket ediyoruz. Amacımız futbolu bu anlamda bölgeye tam anlamıyla hakim kılmak. Bu Amedspor'un yapmaya çalıştığını da bütün ülkemize, Türkiye futboluna örnek bir şekilde bu akşam da bir maçımız var.
Hepinizin bildiği gibi bizim maçların %50'si kadın ve çocuklardan oluşmaktadır. Geçen yılda, önceki yıllarda da sürekli kadın ve çocuklarımıza bazı noktaları tahsis ediyoruz. Ücretsiz bilet veriyoruz. Amacımız o futbolun güzelliğini, o kadını ve çocuğu stadyumlara çektiğimiz zaman o güzellik, o adap, her şeyi onlarla beraber başarıyoruz. Bizim gerçekten kulübümüzün de şu anda büyük tadilatlara ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi tadilat hızla devam ediyor. Kurumsallaşma, yeni bir lig, çok yönlü bir çalışma. Ama tabii biz bu işi inşallah birlikte hep beraber başaracağız. Başarmak zorundayız. Bundan dolayı da şöyle, yani bizim Amedspor olarak bundan sonraki bu birinci ligdeki mücadelemizi sizlerin aracılığıyla, basın aracılığıyla, ulusal basın aracılığıyla bu kardeşliği, bu birlikteliği herkese ispatlıyoruz. İspatlamak zorundayız. Bu konuda da biz geçen yıllar rüştümüzü ispat ettik. Tekrardan teşekkür ediyorum başkanlarıma, yönetim kuruluma. Ayrıca buradan yine de basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Üstün bir performansla 2 gün, 3 gün ve geçen sene de yakaladığımız başarıdan dolayı Amedspor Yönetim Kurulu üyelerine de ayrıca teşekkür ediyorum. İnanın hepimiz birer yönetim kurulu üyesi değil de birer işçi gibi, birer eleman gibi çalışıyoruz. Onlara da buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Allah emeklerimizi boşa götürmesin inşallah. Çok sağ olun.
Seçim sürecinde de Sayın Başkanımız sağ olsun, Doğu'nun, Güneydoğu'nun, İç Anadolu'nun, Ege'nin, Akdeniz'in, Karadeniz'in ne kadar haksızlığa uğramış, adalet isteyen sağduyulu futbol severleri varsa, nasıl destek olduysa Sayın Başkan da bize aynı şekilde destek oldu. Teşekkür ediyorum. O süreçte de konuştuk. Biz futbolu barışa, kardeşliğe hizmet etsin diye Amedspor'u için çalışıyoruz dedi. Bu vatan bizim, bu bayrak bizim. Biz de onu istiyoruz. Vatanına, bayrağıyla sorun olmayan herkesin nereye entegre olmak istiyorsa biz onun görevlisi olarak çalışırız.
Futbolu elbette ki en büyük özelliği geniş kitlelere hitap ediyor. Barışı, kardeşliği sağlamak için her alanda kullanılması gerekiyor. Bizim de ilkelerimiz o doğrultuda. Adil ve adaletli olacağız. Herkese eşit mesafede, tarafsız olacağız. Futbolun marka değerini yükseltmek için Sayın Başkan az önce gezdirdi. Altyapıya tesisler yapıyorlar. Bunlar sadece Amedspor'a değil, bütün ülke satına yayacağız. Tesisler yapabilirsiniz ama tesislerin eğer içini profesyonelce doldurmasanız oradan ürün çıkmaz. Biz hem antrenör desteği hem psikolojik desteği, altyapıya çok önem veriyoruz. Amatöre çok önem veriyoruz. Türk futbolunun kalkınmasının da ilk hamlesinin oradan başlaması gerektiğine inanıyoruz. Önceliğimiz o. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber ilkemiz de o. Evet, profesyonel ligler devam edecek ama amatörde yarışmacı değil de üreten olması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bir yabancı sıkıntısı var bu ülkede. Futbolculara dünyanın parasını veriyoruz. Uyum sağlayan sağlıyor, sağlamayan 3 senelik parasını alıyor gidiyor. Yani ikinci ligde, üçüncü ligde, ikinci ligde, birinci ligde benim şahsi düşünceme göre tabii bu ekip işi, profesyonellerin çalışması neticesinde ortaya çıkacak ama şahsi düşüncem bu liglerin hiçbirinde yabancı oyuncunun oynamasını istemiyorum. Ama bunu da sağlamak için önce amatörden başlayıp takımlarımıza her alanda destek olup profesyonel ekiplerle beraber sıkıntıların çoğunu biliyoruz. Onları belirleyip amatörden başlayıp 3. lig, 2. lig, 1. ligden üreten yarışmanın takımdan daha ziyade elbette ki yarışma olacak işin içinde ama üretim kısmı daha önde olursa o zaman dışa bağımlılıktan kurtarırız. Ülke ekonomileri de öyledir. Dışa bağımlıysanız büyüyemezsiniz. Her sene küçülürsünüz. Bizim de tek amacımız futbolu amatörden başlayıp üreten konumuna götürmek. Ondan sonra da futbolun zaten marka değerini de yukarı çıkarırsınız. Layık olduğu yere taşırsınız. Biz bunun için çalışacağız. Amedspor da bu ülkenin takımı. Bu akşam maçımız var. Dünden beri şehirdeyiz.
Mükemmel bir şehir. Zaten eski Diyarbakır'ı konuşmaya gerek yok. Medeniyetlerin yaşadığı bir şehir. Ama yeni kurulan Diyarbakır'ı ilk uçaktan gelirken baktığım zaman da Türkiye'de böyle bir şehir yok. Buna katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Örnek alınması gereken bir şehir. Yani gerek planlamasıyla, gerek şehrin konumlandırdığı şekliyle Türkiye'ye örnek olacak bir şehir olarak. Eski Diyarbakır'da dediğim gibi zaten medeniyetlerin beşiği olan bir şehir. Bu şehrin daha güzel günlere gelmesi için başkan da dediği gibi akşamlar böyle çocukları görüyoruz sokaklarda. Onları spora katıp daha iyi yerlere kanalize etmek bu milletin her ferdinin görevi. Sadece Diyarbakır'da değil, bütün şehirlerimizde daha hassas olmalıyız. Onları bu topluma kazandırmak elbette ki en büyük aktörü spor. Onu da aktif olarak kullanacağız. Bu akşam da söz verdiğimiz gibi Amedspor'un maçına geldik ama bir gün önce geldik. Çok da güzel oldu. Şehirle zaten burada benim çok seven insanlarım, çok dostlarım var. Diyarbakır'da olsun ve bölge illerde olsun. Biz tabii maça gelirken çok da büyük tesadüf oldu. İstanbulspor'la oynayacak Amedspor ama İstanbulspor'un da sahipleri benim doğduğum yerin Of'lu sahipleri. Yani Of İstanbulspor'la mı geldik beraber Amedspor'a? Buradan ben Amedspor taraftarlarına da seslenmek istiyorum. Biliyorum bana karşı büyük bir duygular besliyorlar. Buradan Türkiye'ye kardeşliğin nasıl olduğunu hep beraber akşamki maçta gösterelim. Bir sonraki adımlarımızda kardeşlik iklimine katkı sağlayacak bir atmosfer yaratırsak bu hem Diyarbakır hem Amedspor hem de diğer illerimize, Türk futboluna örnek olur. Temennim o, beklentim de o. Tekrar teşekkür ediyoruz başkanım misafirperverliğiniz için. Güzel olacak her şey.
İnşallah, evet. Evet. İyi enerji verelim, iyi olsun.
Evet.
Bekir, tamam mı?
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Tamam.
Sanırım soru alınmayacak.
Yok, soru almayacak.
Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Yoğun bir gündemi var başkanın.
Yok.
Onun için erken bitirmek zorundayız. Özür diliyoruz hepinizden.
Aşağı yukarı zaten bütün sorulara cevap verdik zaten.
Sorulara cevap vermiyor. Teşekkür ederiz. Zaten duygularımızı aktardık.
Evet.
Sağ olun.
Başkanım teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet, sağ olun arkadaşlar.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.